Kur'an-ı Kerim'de on dört tane tilavet secdesi vardır. Bunlar okunduğu zaman secde yapılması farz olan ayetler vardır, vacip olan ayetler vardır. Yani hepsinde de yapılması gerekir. Dolayısıyla secde ayetlerinin hemen karşısında secde diye yazar. Şimdi diyelim ki bir hatim yaptık ve hiç secde etmedik. Dolayısıyla hatim yaparken on dört tane secde ayeti okunuyor. Bu on dört tanesinin hepsini de bir anda yapabilirsiniz. Ya da bir secde ayeti okuduğunuz zaman onun secdesini hemen yapabilirsiniz. Şimdi diyelim ki bir secde ayeti okuduk ve tilavet secdesi yapacağız. Nasıl yapacağız? Şu şekilde. Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la. Sübhane Rabbiyel A'la. Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Amin. Biliyorsak bu duayı okuruz. Bilmiyorsak hiçbir şey okumana gerek yok. Bir tane daha yapalım. Tilavet secdesi yapıyoruz. Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hiçbir şey okumadım. Tilavet secdesi yerine gelmiş oldu. Yani hatim yapıldığında on dört defa tilavet secdesi yapılmak mecburiyetindedir. on dört tanesini de peş peşe yapabilirsiniz. İstiyorsanız o an okuduğunuz anda tilavet secdesini hemen yapabilirsiniz.